Biz karanlıktan aydınlığa geçiş projesi olarak tanımlayabiliriz. Aslında bir yüzleşme projesidir aynı zamanda.
Başında bulunduğu projeyi böyle tanımladı. 18 ay sonra tamamlanması planlanan Demokrasi ve Özgürlük Adası projesinin mimarı o. AK Parti Samsun Milletvekili adayı Çiğdem Karaaslan, Yassıada projesiyle ilgili ortaya atılan bazı iddialara ve spekülasyonlara da yanıt verdi.
Bir takım spekülatif söylemler var. Adadaki işte şöyle bir eğlence merkezi haline gelecek, otel yapılacak vesaire gibi. Ada aslında Demokrasi ve Özgürlükler Adası isminden de anlaşıldığı gibi. Tabii ki bir otel var. Bu otel bir kongre otelidir. Çünkü burası bir ada, ada koşullarından bahsediyoruz. Adada elbette hava koşulları çok hızlı değişebildiğinden bir otel ihtiyaçtır. Aynı zamanda bir uluslararası kongre merkezine hitap edecek, kesinlikle kongre dışında hiçbir amaca hizmet etmeyecek bir otel de adanın içinde mevcuttur.
Proje için oluşturulan ekip 3 yıl çalışma yaptı ama Yassıada projesinin çıkış noktası çok daha eski.
Proje süreci Sayın Kurucu Genel Başkanımızın, Cumhurbaşkanımızın belediye başkanlığı döneminden beri hayalini kurduğu bir proje olarak adlandırabiliriz. Fakat gün geldiğinde bu projeyi artık hayata geçirmenin zamanı geldiğini söyledi, bizlerle de paylaştı ve çok uzun süren bir proje dönemi sürdü.
İlk kez milletvekili adayı oldu ama partide kurulduğundan beri görev yapıyor. 3 dönem MKYK üyeliği yapan kent tasarımcısı Karaaslan, Yassıada'nın Türkiye'nin demokrasi serüvenini de anlatacak bir proje olduğunu söyledi.
Tarihimizde çok önemli bir yeri var. O yüzden biz diyoruz ki artık bu adalar demokrasi ve özgürlük adaları olarak tüm dünyaya bizim demokrasi serüvenimizde geldiğimiz noktanın mesajını verebileceğimiz çok önemli alanlar olarak tekrar değerlendirilsin.
18 ay sonra bitecek projenin her detayıyla yakından ilgilenen genç siyasetçi, seçim bölgesi Samsun'da özellikle engelli çocuklar ve gençlerle yakın temas halinde.
İşte şimdi vakti geldi yeni hedefler için.